Herkese merhaba arkadaşlar. Vodafone Yanımda uygulaması Vodafone hattını kullananlara arkadaşlar, yani Vodafone'lara özel 3 GB internet veriyor bedava. Vodafone'la olan herkes bunu deneyebilir. Uygulamada şöyle bir kod var. Bu QR kodu okutanlara arkadaşlar 3 GB bedava internet gelecek. Lütfen depremzedeler ve yakınlarına arkadaşlar bu bilgiyi iletelim. Bu bilgiyi yayalım. Depremzedeler internetsiz kalmasın. Yardımlarını, ihtiyaçlarını insanlara belirtsinler, paylaşsınlar ihtiyaçlarını. Tanıdıklarınla, sevdiklerinle konuşabilme, haberleşme imkanına ulaşsınlar. 3 GB internet az bir internet değil. Lütfen çevrenizdeki herkesle bu videoyu paylaşın. Sevgilerimi iletiyorum. Lütfen Vodafone Yanımda uygulamasından bunu yapmayı öğrenin arkadaşlar.